Merhaba sevgili gençler. Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sıvı çözeltilerde derişim birimlerini molarite ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün molarite ile ilgili çözelti seyreltme deriştirme, çözeltilerin karıştırılması, çözelti hazırlama gibi kavramları inceleyeceğiz. Çözeltinin seyreltilmesi ya da deriştirilmesi istendiğinde neler yapmamız gerekiyor ona bir bakalım. Bir çözeltiye çözücü eklendiğinde veya çözünen maddenin bir kısmı çöktürüldüğünde çözeltimiz seyreltik hale gelir. Bir çözeltiye bir miktar çözünen madde eklendiğinde ya da bir miktar çözücü buharlaştırıldığında ise çözeltimiz derişik hale gelecektir. Bununla ilgili bize sorulan sorularda yani e, bir çözeltinin çözücü miktar, pardon çözünen madde miktarı değişmeden hacmi değiştirildiğinde kullanacağımız formül ise M bir V bir eşittir M iki V iki'dir. Burada M bir ilk derişim, V bir ilk hacim, M iki son derişim, V iki ise son hacmi ifade etmektedir. Şimdi formülümüzü nasıl kullanacağımızı ya da ne tip sorularla karşılaşacağımızı örneklerimizle inceleyelim. Örneğimiz şöyle. sıfır virgül sıfır dört molar bin iki yüz mililitre sodyum klorür çözeltisinden sabit sıcaklıkta kaç mililitre su buharlaştırılırsa çözelti derişimi sıfır virgül on altı molar olur diye sorulmuş bize. Öncelikle bize verilen hacimleri ne yapalım? Hemen mililitreye, litreye bir çevirelim. V bir diyorum, ilk hacim verilmiş bin iki yüz mililitre eşittir. Evet, şöyle sildiğimde üç sıfırı bir virgül iki litre. Şimdi ilk molar derişimimiz M bir sıfır virgül sıfır dört molar. Bizden istenen hacim değişikliğinden sonra, ki bu hacim değişikliğinde su buharlaştırıyoruz. İkinci hacim değişikliğini bilmiyoruz. Hacim değişikliğinden sonra meydana gelen derişim sıfır virgül on altı molar. O halde ne kadar su buharlaştırmamız gerektiğidir. Şimdi ne dedik? M bir V bir eşittir M iki V iki formülünü kullanarak sorumuzu çözebiliriz. Burada ilk derişimimiz sıfır virgül sıfır dört molar. İlk hacmimiz bir nokta iki litre eşittir. Bizden istenen derişim ikinci durumda sıfır virgül on dört, pardon, on altı molar çarpı Son hacim bilmiyoruz. Buradan V ikiyi çektiğimizde sıfır virgül sıfır dört çarpı bir nokta iki bölü sıfır virgül on altı gerekli sadeleştirmelerimizi yaptığımızda V ikiyi üç yüz mililitre olarak buluyoruz. Şimdi son hacmimiz üç yüz mililitre, şey pardon üç yüz mililitre, çok affedersiniz üç yüz değil. Hani buradaki işlemimizde sıfır virgül üç olarak buluyoruz. Bunu çevirdiğimizde şöyle yapalım. üç yüz mililitre olarak cevabımızı buluruz. Şimdi bizden istenen olay şu. Ne kadar su buharlaştırmam gerekiyor diyor. Son hacmin sıfır virgül üç litre yani üç yüz mililitre olabilmesi için ben acaba bin iki yüz mililitrelik çözeltiden ne kadar su buharlaştırmam gerekir? O halde bin iki yüz mililitre eksi üç yüz mililitre diyorum. Bulduğum son hacim eşittir dokuz yüz mililitre. Yani ben bu çözeltiden dokuz yüz mililitre suyu buharlaştırırsam eğer benim son derişimim sıfır virgül on altı molar olur. Evet. Geldik çözeltilerin karıştırılmasına. Şimdi çözeltilerin karıştırılmasını şöyle ben ikiye ayırdım. Dedim ki aynı tür çözeltiler karıştırıldığında ve farklı tür çözeltiler karıştırıldığında nasıl inceleriz sorularımızı. Öncelikle aynı tür çözeltiler karıştırıldığında çözünen maddenin toplam mol sayısı N son eşittir N bir artı N iki artı N üçtür. Şimdi molarite formülünden M eşittir N bölü V'den mol sayısını çektiğimizde mol sayısı bize molarite çarpı hacim olarak karşımıza çıkacaktır. O halde aynı tür çözeltiler karıştırıldığında son derişim ve son hacimin çarpımı bize ilk durumdaki M bir V bir artı M iki V ikinin toplamından yola çıkarak bul-, bulabiliriz. O hemen dediğim gibi, e, uygulayacağımız formülü bir soru üzerinde görelim. Daha iyi kavrayacağımızı düşünüyorum. Sorumuz şöyle. sıfır virgül dört molar dört yüz mililitre kalsiyum bromür ile sıfır virgül sekiz molar altı yüz mililitre kalsiyum bromür çözeltileri karıştırılıyor. Oluşan yeni çözeltinin molar derişimi ne olur? Şimdi ne dedik? Son derişim yani M son çarpı V son karıştırılan çözeltilerin M bir V bir artı M iki V iki toplamına eşit olacak. O halde M bir V bir artı M iki V iki diyoruz. Burayı nereden bulduk? Dedik ki oluşan yeni çözeltinin mol sayısı en son N bir artı N ikiye eşittir dedik. Burada N yerine M eşittir, molarite eşittir N bölü V'den ne yazdık? N'i çektik. Molarite çarpı hacim.
Şurada N iki, M iki çarpı V iki. Evet. Buradan yola çıkarak işlemimizi sürdürüyoruz. Evet, ne dedik? Son çözeltinin molar derişimi. Şimdi iki çözelti karıştırıldığında son hacim ne oluyor? Tabii ki toplam hacmi alacağız. O halde M son çarpı V son dediğimizde dört yüz mililitre artı altı yüz mililitreyi alacağız. Burada hacimimiz dört yüz mililitre yani sıfır virgül dört litredir. İkinci durum, pardon, ikinci çözeltimiz altı yüz mililitre olduğuna göre litreye çevirdim. sıfır virgül altı litredir. O halde karışmış çözeltimizdeki son hacim toplam hacimdir. sıfır virgül dört artı sıfır virgül altı litre diyoruz. Eşittir. İlk çözeltimiz sıfır virgül dört molar çarpı sıfır virgül dört litre artı ikinci çözeltimiz sıfır virgül sekiz molar çarpı sıfır virgül altı litre. Buradan son derişim çarpı sıfır virgül dört artı sıfır virgül altı bir litre ediyor, eşittir. sıfır virgül dört çarpı sıfır virgül dört sıfır virgül on altı artı sıfır virgül sekiz çarpı sıfır virgül altı sıfır virgül kırk sekiz ise topladığımızda burası sıfır virgül altmış dört eder. O halde son derişimim benim neye eşit olacak? sıfır virgül altmış dört molardır diyebilirim. Evet, devam edelim. Geldik farklı tür çözeltilerin karıştırılmasına. Şimdi farklı tür çözeltiler karıştırıldığında karışımdaki her bir iyonun derişimi N toplam bölü V toplam bağıntısından hesaplanır. Peki nasıl hesaplanır? Hemen bir soru üzerinde inceleyelim. Şöyle alalım. sıfır virgül iki molar yüz mililitre sodyum nitrat ile sıfır virgül bir molar dört yüz mililitre potasyum nitrat çözeltileri karıştırılıyor. Karışımdaki nitrat iyonları derişimi kaç molardır diye sorulmuş bize. Baktığımızda sodyum nitrat ile potasyum nitrattaki ortak iyonumuz nitrat iyonu ve bizden bunun derişimi istenmiş. Öncelikle her bir çözeltinin içerisindeki iyonları görmek istiyorum. Sodyum nitrat sodyum iyonu artı nitrat iyonu şeklinde iyonlarına ayrışacaktır. Potasyum nitrat ise potasyum artı nitrat iyonu şeklinde iyonlarını ayrışacaktır. İşte biz de bizden soruda bu nitrat iyonlarının derişimini bulmamız istenmiş. O halde ne dedik? Bu e, sorularda kullanacağımız bağıntı N toplam bölü V toplamdı.
Bu durumda ben buradaki nitrat iyonlarının mol sayılarını bulup toplam hacim ile oranladığımda derişimi bulacağım. O halde nitrat iyonlarının mol sayısını bulmak için bana molar derişim ve hacim verilmiş. Molar derişim eşittir hac-, e, mol sayısı bölü hacim formülünden sıfır virgül iki molar eşittir N bölü yüz mililitre ne oluyor? sıfır virgül bir litre. sıfır virgül bir diyorum. Buradan pardon şunu alalım. Buradan mol sayısını sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül birden sıfır virgül sıfır iki mol olarak bulurum. Demek ki çözeltim sıfır virgül sıfır iki mol. O halde hepsi bire bir oranında olduğuna göre nitrat iyonlarımın mol sayısı da sıfır virgül sıfır ikidir diyorum. Aynı işlemi potasyum nitrat için de uyguluyorum. M eşittir N bölü V formülünden. Ne verilmiş bize? sıfır virgül bir molar eşittir mol sayısını bulacağım. dört yüz mililitre sıfır virgül dört litredir. O halde buradan mol sayım sıfır virgül sıfır dörttür. bire bir oranında hepsi. sıfır virgül sıfır dört molar çözeltide o halde sıfır virgül sıfır dört molar potasyum, pardon mol, sıfır virgül sıfır dört molde nitrat iyonu bulunur. E bu durumda karışımdaki çözeltide nitrat iyonlarının toplam mol sayısı ne olacak? Hatta şöyle kalemimizi değiştirelim. N toplam diyelim. sıfır virgül sıfır iki artı sıfır virgül sıfır dörtten N toplam sıfır virgül sıfır altı mol olarak karşımıza çıktı nitrat iyonlarının. Şöyle yapalım. Ne yapacağız? Mol sayısı toplamını toplam hacme oranlayacağız. Peki hacim toplamımız ne bizim o zaman? sıfır virgül bir artı sıfır virgül dörtten toplam hacmimiz sıfır virgül beş litre. O halde karışımdaki nitrat iyonlarımızın şöyle yazalım, molar derişimi eşittir N bölü V. N toplam sıfır virgül sıfır altı mol bölü sıfır virgül beş litre. Buradan e, sıfır virgül altı bölü beşten ne çıkıyor? sıfır virgül on iki molar olarak bizden istenen iyonumuzun derişimini hesaplarız. Evet, devam edelim. Şimdi geldik molarite yoğunluk ilişkisine. Molar derişimi istenen çözeltinin kütlece yüzde derişimi ve yoğunluğu biliniyorsa molarite eşittir on çarpı yüzde derişim çarpı yoğunluk bölü M A formülü ile molar derişimimiz hesaplanabilir. Hemen örneğimize bakalım. Konumuzu örneğimizle pekiştirelim. Ne demiş bize? iki yüz mililitre bir nokta dört molar sodyum hidroksit çözeltisi hazırlamak için Öz kütlesi sıfır virgül altı gram bölü mililitre olan kütlece yüzde on dörtlük sodyum hidroksit çözeltisinden kaç mililitre kullanılması gerekir? Öncelikle kullanılacak olan çözeltinin ben molaritesini bulmak istiyorum. Bana yoğunluk verilmiş ve kütlece yüzde derişim verilmiş. O halde neydi formülümüz? Molarite eşittir yoğunluk çarpı yüzde derişim çarpı on bölü M A formülünden molarite eşittir yoğunluğumuz sıfır virgül altı gram bölü mililitre çarpı yüzde on dörtlük demiş on dört çarpı on bölü sodyum hidroksitin M A'sı. Bize verilmiş soruda kırk. Buradan işlemlerimizi yaptığımızda molariteyi iki nokta bir molar olarak buluruz. Demek ki hazırlamak istediğimiz, hani çözeltisinden kaç mililitre kullanılır dediği sodyum hidroksit çözeltimizin ikinci çözeltimizin molaritesi iki nokta birmiş. O halde e, ne yapacağız? Elimizde iki yüz mililitre, şöyle yazalım. Elimizde iki yüz mililitre, e, pardon hacim olacak ve bir nokta dört molarlık bir sodyum hidroksit çözeltisi var. Biz bundan ne yapmak istiyoruz? Hacmini bilmiyoruz. Molaritesi iki nokta bir molarlık çözelti kullanacağız. Ne yapacağız o zaman? Kullanacağımız formül nedir? M bir V bir eşittir M iki V iki diyeceğiz. Hemen ne yapalım? Hacmimiz iki yüz mililitre. Sonuçta bizden mililitre olarak cevabı istemiş. O zaman diyelim ki bir nokta dört molarlık çözel, iki yüz mililitre bir nokta dört molarlık çözeltiden ne kadar almam gerekiyor ki ben iki nokta bir mililitre pardon molarlık çözelti hazırlayayım. Formülümüzü uygulayalım hemen. Buradan V ikiyi çöz-, çekelim. Zaten bizden mililitre olarak istemiş cevabı. bir nokta dört çarpı iki yüz bölü iki nokta bir. Bu işlemin yaklaşık sonucu yüz otuz üç virgül üç mililitre olarak karşımıza şu devreden bir sayı olarak çıktı. O halde diyorum ki ben yüz otuz üç virgül üç mililitre çözelti kullandığımda yüzde on dörtlük sodyum hidroksit çözeltisi hazırlayabilirim. Evet. Devam edelim. Peki bize molar derişimi ve hacmi bilinen bir çözelti hazırlamamız istenirse nasıl bir yol izleyeceğiz ona bakalım. Konumuzu bir örnekle açıklamak istiyorum. Örneğimiz şöyle.
sıfır virgül iki molar dört litre, litre magnezyum iyodür çözeltisini nasıl hazırlarız? Şimdi benim bu çözeltiyi hazırlayabilmem için magnezyum iyodürden kaç gram kullanmam lazım onu hesaplamam gerekiyor. O halde molarite belli, hacim belli. Buradan nereye gideceğim? Mol sayısına. Mol bana neyi verir? Şöyle yazalım. Buradan molü çektiğim zaman mol bana N eşittir M bölü M A formülünden, ki M A'mız da verilmiş. Buradan kullanmam gereken magnezyum iyodür çözeltisinin kaç gram olduğunu verecektir. O halde sıfır virgül iki molar eşittir N bölü dörtten buradan biz mol sayısını sıfır virgül iki çarpı dörtten sıfır virgül sekiz mol olarak buluruz. Bulduğumuz mol sayısını burada yerine koyacak olursak sıfır virgül sekiz mol eşittir N bölü kaç gram kullanmam gerektiğini bulacağım. N bölü iki yüz yetmiş sekizden buradan M'i iki yüz yetmiş sekiz çarpı sıfır virgül sekizden iki yüz yirmi iki nokta dört gram olarak bulurum. Demek ki iki yüz yirmi iki nokta dört gram magnezyum iyodürü alacağım ve üzerine hacmi dört litre olacak şekilde su ekleyeceğim. Yani çözelti hacmim benim katı hacmim magnezyum iyodür ile suyun hacminin toplamına eşit olacak. O halde ne yapmam lazım? iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi iki nokta dört gram magnezyum iyodürü üzerine ne yapacağım? Ee, hacmini dört litreye tamamlayacak şekilde su ekleyeceğim. Ve bu şekilde benden istenen sıfır virgül iki molarlık çözeltiyi hazırlamış olacağım. Evet sevgili gençler, bu videomuzda molarite ile ilgili kavramları inceledik. Çözelti seyreltilmesi, deriştirilmesi, çözeltilerin karıştırılması, molarite yoğunluk ilişkisine baktık. Çözelti nasıl hazırlanır bunu inceledik. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.